Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve men vala. Esselamu aleyküm aziz kardeşlerim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a sesleniyor. Buyuruyor ki: Ya eyyühen nebiyyü, ey peygamber, kul li ezvacike ve benatike ve nisail müminine. Hanımlarına söyle, kızlarına söyle, müminlerin hanımlarına, bu ümmetin kızlarına söyle. De ki, yudnine aleyhinne min celabibihin. Bedenlerini teşhir etmeyecek tek parçadan oluşan o kıyafeti baştan aşağıya doğru sarkıtsınlar. Bunu yapsınlar. Niye bunu yapsınlar? Zalike edna en yu'rafne. Çünkü bu onların namuslu birer kadın olarak tanınmalarının en yakın yoludur. Dolayısıyla fela yu'zeyn. Onlar eziyete uğramazlar. Sözlü ya da fiili bir tacize uğramazlar. Gerçekten de aziz kardeşlerim, Allah-u Teala bunu vaat ediyor ve biz de müşahede ediyoruz. Tesettürüne dikkat eden, Allah'ın rızasına uygun tesettüre giren bacılarımızın nasıl korunduğunu görmekteyiz. Peki şimdi soruyorum sana Müslüman bacım, seni yaratan, seni yaşatan, sana sayısız nimetler veren Allahu Teala senden sadece dışarıya çıkarken bir parça kumaştan oluşan bir kıyafeti baştan aşağıya sarkıtmanı istiyor. Senden kat kat giyinmeni istemiyor. Peki Allahu Teala senden çok mu şey istiyor? O halde aziz kardeşim, Müslüman bacım, sen Allahu Teala'nın bu emrine uyup da bugün o tek parça kıyafeti giymezsen, yarın öldüğün vakitte seni 5 parçadan oluşan bir kumaşın içine saracaklar. Erkek 3 parça kumaşa sarılıyor, kadın 5 parça. Niye? Allahu Teala Müslüman bir hanımefendinin cenazesini dahi namahrem olan kişilerin gözlerinden muhafaza ediyor. Onun için gel aziz kardeşim, gel Müslüman bacım, tesettüre girdiğin ilk gün yeryüzünde yaşadığın son günün olmasın. Tövbe edip Allahu Teala'nın emrine uyalım. Şimdi yaz gününün kavurucu sıcaklarında tesettürüne taviz vermeyen mücahide ruhlu bacılarımız var. Onları gören bazı nasipsizler diyorlar ki şu sıcakta bu kıyafet giyinilir mi? Onlar ise giyindikleri o cilbaplarıyla, o çarşaflarıyla, sanki lisanı halleriyle diyorlar ki Kul naru cehenneme eşeddu harra. De ki cehennemin sıcağı daha şiddetli. Biz bugün bu dünyanın sıcağına tahammül edeceğiz. İşte o bacılarımıza buradan selam olsun. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.